AK Parti'nin 541 belediye başkanıyla yaptığı Kızılcahamam kampı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasıyla başladı. Erdoğan seçimin üzerinden geçen 3 aylık sürede CHP'li belediyelerde ortaya çıkan eş dost atamaları, işçi kıyımları ve zam tablosunu gözler önüne serdi. Biz böyle bir siyaseti kabul etmiyoruz diyen Erdoğan, AK Partili belediye başkanlarına da israf uyarısında bulundu.
Muhalefet belediyelerinde vaat yağmurunun yerini zam yağmuru aldı, işçi kıyımı aldı, baskı, tehdit, yıldırma aldı. Biz böyle bir siyaset tarzını asla ve asla kabul etmiyoruz.
31 Mart yerel seçimlerinin üzerinden geçen 92 günde CHP'li belediyelerde ortaya çıkan tabloyu bu sözlerle özetledi ve ekledi.
Düne kadar seçim kazanmak için hesapsızca atıp tutanlar, bakıyorsunuz bugün ekmekten suya, ellerinin altındaki her şeye zam yapıyorlar. Kendi partilileri bile isyan etmeye başladı.
AK Parti'nin 541 belediye başkanıyla yaptığı Kızılcahamam kampı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefete yönelik mesajlarıyla başladı.
Bu süreçte sadece bir kesime verdikleri sözlere sadık kalıyorlar. Şahsi reklam ajansı olarak kullandıkları bazı medya mensuplarına Roma turuyla diyet borçlarını ödemekte hiçbir kusur etmiyorlar.
CHP'li belediyelerde yaşanan kıyak atamaları da unutmadı.
Eş, dost, akraba, tanıdık çiftliğine çevirdikleri belediyelerde kayırmacılığın adeta kitabını yazıyorlar. Makam odalarında vatandaş darp etmek, kadınların serbestçe hayata katılım alanlarını kısıtlamak, Arapça tabelalara karşı savaş açmak, baskı uygulamaktan başka hiçbir iş yapmadılar.
Sözlerine muhalefet ucuz popülizme dayanan kampanya yürüttü diye devam etti. Dikkat çeken bir de uyarısı vardı.
28 Şubat dönemini anımsatan uygulamalar yeniden devreye alınmak isteniyor. Türkiye'nin fay hatları ile oynamaktan herkes uzak durmalı. Muhalefetin aklı selim sahibi aktörlerinden eski Türkiye'nin kötü hatıralarını tekrar canlandıran sahnelerin önüne geçilmesi noktasında daha çok çaba bekliyoruz.
AK Partili belediye başkanlarına da israf uyarısında bulundu.
Yetkinizdeki para sizin değil, milletin size ve ekibinize emanetidir. Harcamalarınızı helal ve yasal yollardan yapacak, isabetli yapacak, israftan mutlaka kaçınacaksınız. Kaynağı belirsiz para kuleleriyle gündeme gelenlerin durumunu sizler de gördünüz, görüyorsunuz. Bizde böyle bir yanlış olmaz, Olmayacaktır.
Cumhurbaşkanı konuşmasını başıboş köpeklerle ilgili düzenlemede sona gelindiğini hatırlatarak noktaladı.
Ama yerelde başıboş köpek sorunu olmak üzere şu an ülkemizin gündeminde olan meseleleri bu anlayışla kati bir çözüme kavuşturacağız. Son rötuşlarını yaptığımız bu düzenlemenin yasalaşmasıyla birlikte yerel yönetimlere büyük sorumluluklar düşecek. Biz de hükümet olarak sizlere gereken desteği sağlayacağız.